Aklımı çaldı, bu sefer yandım.
Hey, bana baksana, kalbimi sarsana, gel bu perdeyi, tek şu hisleri. Yeter ki gitme, yeter ki gitme, yeter ki.
İşte burada bugün Belçika'da, Belçika Parlamentosu'nda, Avrupa Parlamentosu'nda işte Ermeni soykırımı ile ilgili yapılan toplantılar protesto etmek için, dünyadaki işte bu Ermeni diasporasına karşı sesimizi Türkler olarak duyurmak için buradayız. İnşallah daha kalabalık olmayı bekliyoruz şu anda.
Ermeni ırkçıları için biz Türk'üz, Türk, Türk. Allahu Ekber.
Buraya toplanmamızın sebebi 1915 ve daha sonraları gelişen Türkiye'deki Birinci Dünya Harbi'yle başlayan Ermeni müdahalesiyle Ermeniler Taşnak ve Hınçak partileriyle Türkiye'de eylem yapıp bazı insanlarımızı öldürmüşlerdir. Ancak biz vatan savunması yaptık ve bunu emperyalist devlet Ermeni soykırımı olarak ima ettiler. Ve bunu da mecliste kabul etmektedir. Bunun için de burada protesto ediyoruz. Hiçbir zaman Ermeni soykırımı olmamıştır ve biz vatanımızı savunduk. Bunların hepsi yalandan ibarettir. Teşekkür ederim.
Türk devleti ve toplumunun bu yapıcı yaklaşımına rağmen Ermeni iddialarını sorgulayan her sesin susturulmaya çalışılması, inkarcı olarak tabir edilip saldırıya tabi tutulması ve hatta cezalandırılmak istenmesi, iki ülke arasında ortak bir anlayış birliği oluşturulmasına yönelik çabaları sekteye uğratmaktadır.
Biliyorsunuz günlerdir Beni de Dinle diye bir platform bir şey başlattı, bir eylem başlattı. Bugün o eylemi gösteriyle gerçekleştiriyoruz. Belçika'nın Brüksel'in Nord bölgesinde. Avrupa'da artık belediyelerde arka arkaya Ermeni soykırım anıtları dikilmeye başladı. Devletler bunu protesto ediyoruz. Bizi de dinlemelerini istiyoruz. Bu işi siyasilerin değil, tarihçilerin çözeceğine inanıyoruz. Belçika bu eylemler bu şekilde değil de bakanları ziyaret, partileri ziyaret, parti başkanlarını ziyaret ederek konuyu tam anlatarak böyle devam edecek. Bu komite devam edecek. Beklediğimiz ilgi yok maalesef. Bizim yani aylardır demeyeyim haftalardır Facebook'ta paylaştığımız halde bu kadar olmaması lazım. Daha çok kişi bekliyordum. Ben 3000 kişi bekliyordum şahsen. Ama burada 3000 kişi var mı bilemiyorum. Bu alan 2500 kişilik zaten. Yani polisin ölçüsüne göre. Şu anda yukarıdan göremediğim için alanı tam dolu mu göremiyorum da. Daha çok bekliyordum. Aslında taşmasını bekliyordum bu alanın. Ama bugün çok organizasyon var. Diyanet'in kermisi var. Semerkant'ın kermisi var. Düğünler var. Trabzonlular günü var bugün. Onun için onların da etkisi var tabi. İnşallah bu işi daha sonra başka eylemlerde daha çok kişiler katılmasını bekliyorum. Eskişehir'de de eş zamanlı bir eylem yapılıyor şu anda. Türkiye'de de bu işin devam edeceğini, Türk son zamanlarda 10 yıldır bizim hükümetimiz de buna arşivler açalım diye dünyaya çağrı yapıyor ama bu ön yargılı Avrupalılar maalesef bizi hiç dinlemeden siz soykırım yapmıştırsınız diyor, başka bir şey demiyor. Bunu kırmak istiyoruz gücümüz yetince.
Merhaba. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki yıllardır süren, yani aşağı yukarı 100 senedir devam eden davamızda
Haklıyız. Biz haklıyız.
Biz haklıyız.
Burada bulunma amacımız bizim Türk milletine yapılan bir haksızlığı ifade etmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Biz hiç kimseye soykırım yapmadık. Biz sadece ve sadece meşru müdafaa hakkımızı kullandık. Orada yapılan bir savaştı. Bizim Türk milletine karşı o Ermenilerce ayaklanma oldu. Biz de ya bu ülkemizden gidin ya da savaş gitmek zorundasınız. Yoksa bize karşı ayaklanıyorsanız bir arada yaşamamız mümkün değil deyip bir savaş koşulları oluştu. Savaşta bizde de onlardan da insanlar öldü. Bunu istemezdik biz. Ancak Beraber yaşama şansımız da kalmamıştı. Bu sebeplerden dolayı biz savaştık ve bir kısım Ermeni kardeşlerimiz ve bizden de beraber olmak üzere öldüler. Ancak biz bunu hiçbir zaman böyle olmasını istemedik. Bir olayı oraya biz getirmedik. Bu sebeple haklı davamızda tüm milletin ve ülkelerin bu haklı davamızı görüp bizim de yanımızda olmalarını tevessül ediyoruz, arzuluyoruz. Biz asla ve asla soykırım yapmadık.
Sıyrılık gibi attık, olgun başak gibi yattık, kandık, piştik, tövbe etti, Anadolu'dan geldik. Eflatun da bizde, onlar bizde, çağrısında Mevlana'ya koşanlar bizde, Anadolu'dan geldik.
Bugünkü buraya gelmemizin sebeplerinden Ermeni soykırım olayı diye bir olay yok. Tarihçelerini bilmiyorlar. Biraz tarihçelerinden ilgilensinler. Bizim tek amacımız katliam falan değil. Türkiye'deki yaşanmış olan olaylar gerçek dışı, şimdiye kadar Ermenilerin yansıttıkları bir olaydır yani. Tarihçeleri hiç yok.
Tepki bunun için.
Tepkilerimiz bunun için.
Komitenin aldığı karar gereğince alanda sadece Türk bayrakları, Türk bayrakları, Belçika bayrakları olacak.
Sendeyiz abi.
Ermeni anıtının yanlışlığını dünyaya duyurmak için bugün toplanmış durumdayız. Türkler yalnız değil kesinlikle. Biz davamızda haklıyız. Hiçbir Ermeniye soykırım yapılmamıştır. Onun için bugün buraya geldik.
Maçınız ne zaman?
Bu platformun şöyle bir önemi var sevgili Cüneyt. Platform Belçika'da bir ilk esasında. Daha önce de çeşitli kereler denenmesine rağmen şu ya da bu sebepten başarıya ulaşamamış, yürümesi sekteye uğramış bir düzen. Biz Türkler olarak ufak ufak dernekler halinde toplanıp kitleselleşmeyi maalesef ihmal ediyoruz. Bunun sonucunda da burada 7000 nüfusa sahip olan Ermeniler 2000 kişiyle 3 komünde yürüyüş yaparken biz burada 1000-1500 kişiyle toplanıp kendi gösterimizi yapmak durumundayız.
Bu tabii çok önemsediğim bir şey benim. Çok çok önemli buluyorum bunu. Bu kadar insanın toplanmasını da çok önemli buluyorum. Çünkü bu bir milli dava ve bu platformda Diyanet İş Derneklerinden tutunuz da işte Süleymancıların Derneği'nden tutunuz da Atatürkçü Düşünce Derneği'nden, iş adamlarından, bölge derneklerinden, Trabzonlar Derneği, Emirdağlar Derneği, EYAT, BET gibi birçok derneğin bir arada oluşturduğu bir platform. Bunun ilerisinde eğer devam edebilirsek, başarabilirsek, gücümüz yeterse ve gerekli katılımı da sağlayabilirsek Türk lobisinin ilk adımı olduğunu düşünüyorum. Ermeni meselesi tabii çok konuşulması gereken bir konu. Bununla ilgili seminerler verdik. Ama Türk toplumunun bilmesi gereken şu, bizler inkar etmiyoruz. Çünkü inkar edilecek bir gerçek yok ortada. İnkarcı olmak için öncelikle herhangi bir kararın, herhangi bir konuda herkes tarafından kabul edilmiş bir kararın olması lazım. Bizler inkarcılık değil, atalarımızın cinayet işlemediğini, Türk toplumunun bu kadar vahşi bir toplum olmadığını dünyaya anlatmak için buradayız. Umarım bundan sonra da yolumuza uygun bir şekilde ve Türk toplumunun menfaatleri doğrultusunda devam ederiz. Teşekkür ediyorum.